Bu ne Feyyaz?
Baba, Necdet abi var ya, bize beklenmedik bir sürpriz yapmış. Kurban göndermiş vallahi baba.
Beklenmedik. Sürpriz ha? Sürpriz zaten beklenmedik olur Feyyaz. İki kere aynı şeyi söyleyip beni kurban etme burada.
Ama baba bu sürpriz yani hem beklemiyorduk hem de kurban büyük. Adam cömert çıktı vallahi.
Lafla kurban kesilmez oğlum. Boş kelimelerle kasap olunmaz. Şimdi geç oraya, kasabı da çağır. Kurbandan payını yiyemeyen garip kurebaya ulaştır. Dedektif gibi çalış. Spagetti gibi dağılma.
Yani ben kurban dedektifi mi oldum baba?
Bayramda sadece boğaz doymaz, vicdan da doyar Feyyaz. Eti paylaş ki merhamet artsın. Kavurma geçer, iyilik kalır.